Ay, yetişemiyorum. Neyse. Minişler 2016 defile setimize hoş geldiniz arkadaşlar. Haydi artık başlayalım. İnşallah moda defilesini beğenirsiniz. Ay, bu seyircilerin hepsi beni mi izliyor? Neyse. Bu arada size iyi seyirler dilerim. İlk minişlerimiz, kanal minişlerimiz. <laughs> Resim için bekliyorum. Acaba çeken birisi yok mu? Ah, çok teşekkürler. Ay. Hoppalak. Herkese merhabalar. Umarım burada herkes mutludur. Ben çok mutluyum. Ay, ben de burası moda tarzı güzel bir yer diye geldim ama burada ne kadar abanmışlar. Ay, şu kanal minişlere bir bak. Bu iş çok güzelmiş, çok. Neyse, ben önüme döneyim. Ve gelen tatlı hanım. Herkese merhabalar. Ben Tatlı. Ay, acaba bu üstümdekini beğendiler mi? İkinci kez deniyorum ve işte bunu bekliyordum. Artık çıksam iyi olacak. Çok utandım. Neyse. Bir dakika.
Gelen Maya Hanım. Ay, hanıma da ihtiyaç var mı ya da ne orada? Herkese merhaba. Birileri bana bir şey söylemek istiyor mu? <clears throat> Ben. Sen bir erkeksin, niye söylüyorsun? Buyurun. Ayağında olan iki kolye de ters dönmüş. Bir kere ters dönseler de hiçbir şey olmaz, tamam mı? Beni burada utandırma. Ay, ağzımı acıtırıyor ya. Bu çok avan bir minişmiş. Neyse. Ah. Kızım arkanı dönsene. Ay, kim konuşuyor oradan ya? Ah. Resme iyi çıkmam gerek. Ve çekiyorum. Çektim. Ah, çok teşekkürler, çok teşekkürler. Ve gelen Fıstık Hanım. Daha doğrusu Pinky Hanım. Hiç de Pinky'ye benzemiyorum ama. Merhaba, size söylemek istediğim birkaç şey var. Benim adım aslında Pinky. Ama bu isim yanlış okunuyor. Şaka yaptım, şaka şaka. Benim adım Pinky ama hiç Pinky gibi bir yerim yok. Neyse. Ben dönmüştüm ama neyse canım. Çekiyorum. <laughs> Evet, diğer kişi Çılgın Minişlerden Yeşim Hanım. Yeşim Hanım mı? Bana ama hanım diyen kişiyi ben öldürürüm. Ben hanım değilim, tamam mı? Ben hanım değilim. Neyse. Merhaba, ben Çılgın Miniş Yeşim'im. Bir şey takmamamın nedeni zaten çılgın olmam ve dekolarım. Ay, bu halıda. Hemen kamerayı ayarlıyorum.
Bir tane gerekti. Kaç tane çektin? Neyse. Ay çok utangaçım. Of. Bunları da herkes bana bakıyor. İmdat. Ve gelen diğer bir kişimiz Jessica Hanım geliyor. Evet, gelirim tabii ki. <laughs> Şimdi dönün. Tabii ki döneceğim. Çok güzel olmuşsun. Bence de. Muhteşemsin. Ah, Penny buna bayıldı. Hele Zoe. Ay kızlar, ilk güzel kişi. Of, ama bunların hepsinin etekleri de tokaları da çok güzelmiş. Ay kız, keşke bende de olsa. Bunlar müthiş müthiş. Çok güzel. Efendim hemen şimdi kamerayı ayarlıyorum. Hazır. Şimdi. Ay 5 resim çekti çocuğa bak. Neyse. Ve son 3 yarışmacı. Ve sonunda Boncuk Hanım geliyor. Herkese merhaba. <laughs> Ve son yarışmacılarımız ve en önemli yarışmacılarımız ikiz Aleyna ve Leyna Hanım geliyor. Ha. Evet, ikisi de gayet güzel. Ups, işte. Ay. Duramadım, dur çekme.
Heh, şimdi çek. Şimdi de çek. Evet, müthişti. Hadi artık gidelim. Tamam. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Birkaç gün sonra da Moda Defilesi 2016 tekrar yapacağım. Orada da daha şık şeyler giyilecek. Ayrıca daha bir sonraki bölümde de daha farklı şeyler giyilecek. Ayrıca biz değil başka yarışmacılar çıkacak. Tabii ki ben ve Leyna çıkacak. Ama belki yine deminki defilede çıkan kişiler çıkacak. Yani minişler. Ama başka elbiselerle. Ve dördüncü bölümde de tabii ki artık final olacak ve kupa verilecek. Yani kazanan bu dört bölümde de en güzel giyinen seçilecek. Eğer bir kişi seçilirse ona kupa verilecek. Ama eğer iki kişi seçilirse 5. bölümde gelecek ve 5. bölümde de artık iki kişi savaşacak ve o 5 bölüm final olacak. O 5 bölümde de tabii ki yani kupa verilecek. Seçimler ve kupa verilecek. Neyse, tekrardan arkadaşlar Selin Sabri kanalına abone olmayı unutmayın. Çünkü abone olduğunuzda, ücretsiz abone olduğunuzda yüklediğim videolardan daha çabuk haberdar olacaksınız. Evet ve likelamayı da unutmayın. Sizi çok seviyorum.
İnşallah ben seçilirim. Çünkü o kupayı almak çok istiyorum. Ayrıca Leyna ile biz kardeş gibiyiz. Bunu da söylemek istedim. Aslında onunla iş arkadaşıyız. Yani çok yakın arkadaş diyebiliriz. Ama yani kardeş gibi olduk bu iş sonucunda. Neyse, ben sizi öpüyorum. Bu peruk yakışmış mı? Lütfen yorumlara yazın. Bay bay. Aman minişler, bir daha buraya gelmeyeceğim. Bu iş çok güzelmiş. Çok çok çok.